Herkese merhaba. Bu videoda size mamografi nasıl çekilir sorusuna cevap vermek istiyorum. Mamografi, X ışınları yardımıyla meme dokusunun görüntülenmesidir. Memenin röntgenidir. Mamografiyi biz her iki meme için ve aynı pozisyonda çekeriz. Yani memeyi yukarıdan aşağı bir cihaz yardımıyla sıkıştırarak meme dokusunun üstünden X ışını göndeririz ve bu aldığımız görüntüleri bir filme aktarırız. Ya da mediolateral oblik dediğimiz memeyi e, oblik planda sıkıştırarak gene X ışını göndeririz ve e, bunu röntgen filmine aktarırız. Bunu her iki meme için yaparız. Meme filmi tek meme için çekilmez, özel durumlar ve takipler haricinde. Rutin bir mamografide her iki memeye iki yönde film çekilmelidir. Yani bir mamografi çekimi sonunda elimizde dört tane sağ meme için iki, sol meme için iki film olmalıdır. Herkese sağlıklı günler dilerim.